Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 101. yıl dönümü. Bu vesileyle çocuklara bugünün bayram olarak armağan edilişini kutlamak için toplanmış bulunuyoruz.
Her yıl 23 Nisan günü tüm dünya çocuklarının imrenerek baktığı bir bayramı kutluyoruz.
Sevinmek, eğlenmek, oynamak, hayatımızı gönlümüzce doyasıyla yaşamak bizim hakkımızdır.
Bugünleri bizlere armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e minnet borçluyuz.
Ey bugünün çocukları, yarının sahipleri.
Kendimizi bilim, teknik, fen alanlarında yetiştirmemiz çok önemlidir.
Ey güzel ülkemizin güzel çocukları!
Mutlu, huzurlu bir gelecek bizim her anda kendimizi yetiştirebilmemizle mümkün olacaktır.
Gülelim, oynayalım, sevinelim, eğlenelim.
Bütün bunları yaparken bugünleri bizlere armağan eden atamızı unutmayalım.
Bu mutlu günlere hangi şartlar altında ulaştık? Bu cennet vatan için nelerden vazgeçildi? Bunları unutmayalım.
Bu cennet vatana sahip çıkalım.
Yeni Türkiye hükümetinin öz cevheri milli hakimiyettir. Milletin kayıtsız şartsız hakimiyetidir.
Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır diyen İstiklal şairimiz Mehmet Akif'e kulak verelim.
Gözünde umut ışığı parlayan sevgili arkadaşlarım.
Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir.
Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur ve şerefidir.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, yok olur.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtın aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa gark edecek sizsiniz. Kendinizi ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışın. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Kızlar, çocuklar.
Aziz milletimizin yokluklar ve güçlükler içerisinde istiklal mücadelesinde gösterdiği azim ve kararlılık bugün daha çağdaş bir Türkiye için ortaya koyduğumuz çabanın da ilham kaynağıdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.